Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Call of Duty Modern Warfare ikiye başlıyoruz. Yeni bir seri, seri olacak. Neyse. Yanımda Utku var. Utku diyorum aman. Umut var. Şaşırdım. Umut.
Efendim?
Sen hiç Call of Duty Modern Warfare şeyi bitirdin mi?
Hı hı.
Call of Duty Modern Warfare oynadın mı?
Call of Duty Modern Warfare oynamıştım öylesine. Güzel oyun.
Evet, ben şu an çekiyorum. <laughs>
Hani şey demişsin ya. E, nedir onun adı? Bunu şeyle kaldırabilir misin bu konuştuğumu?
Konuştuğun neydi?
Aman hani Saints Row the Third demişsin ya.
He.
Onu Saints Row dört yapabilirsin.
Ben Saints Row dördü sevmiyorum.
Ama online oynayabiliriz sen.
Açıkça. Ha iyi, o zaman oynayalım.
Görevleri falan.
Şuraya target down. Yaparız istersen. Saints Row dört. Bende var. Ben Call of Duty Ghost'la çekeceğim ha diyeyim.
Olur. O de Ghost iki bin, işte iki bin on altıda mı çıkacakmış?
He.
Öyle yazmışsın ya şeye.
Hadi lan çekilin. Ya ne oldu? What the fuck? Ne oldu ya? Bak koştum. Arabanın üzerine gitmedim. Araba beni direkt ezdi. Hadi lan bineceğim. Bak bak girdi az önce. Woohoo!
Which building is it, sir? One o'clock.
Has adam vurdu.
The one at one o'clock.
E adama bir şey olmuyor. Niye? Aman. Ne la? Neyse.
Which building is it, sir? One at one o'clock. The one.
<coughs> Bununla böyleydi değil mi ya?
Dave, which one is it? Is it the one on the left or the right? The one on the left. Hey, isn't this danger close for the task force? Come on, since when does Shepherd care about danger close?
Umut.
Efendim.
Şeyde nasıl bağlanacağız Saints Row dörtte?
Ya oradan hani multiplayer var ya.
Hı.
Oradan ben bir ayar yaparım.
Hunter two, breaking away. Copy, Hunter two.
Ee,
Oradan ayar yaptıktan sonra görevleri birlikte yaparız. Mesela görev yerine kendimiz karakterleri oluşturacağız. Biliyorsun değil mi karakter oluşturmayı?
evet.
Görev yerine birlikte gideceğiz. Kim daha önce giderse örneğin şey olacak.
Biliyorum.
Got nothing, dude.
İşte öyle.
Ben bitirdim oyunu çünkü.
This place is
Saints Row dördü.
İşte birlikte görevler yaparız. Saints Row dört Multiplayer, G T A beş.
G T A beşi nasıl yapacağız?
G T A beş yazmışsın ya alta.
PlayStation üç alınınca yalnız.
Let's stay frosty, you guys. This is the Wild
Olur.
Ya, o da iki bin beşte gelecek, iki bin on beşte gelecek bir seri.
West. Watch those alleys.
Abartma sen de.
Yok ya, şey P C'ye ne zaman gelirse o gün çekeceğim ha.
P C'ye gerek yok ki ya.
Ben öbür türlü çekemem.
I bet they're scouting us. That don't mean we can shoot them.
Bak arkadan adamlar geliyor. Bunu ilk kez gördüm.
Can you see him? Can you see him? I don't see Jack!
Bak şurada geri zekalı.
This is Sergeant Foley.
<clears throat>
We're taking sniper fire from multiple directions.
Dur aşağıya yazdığımı da çekeriz.
Ya ne o Speech of the Line'ı biliyor musun?
Bir saniye.
Yalnız şimdi bakamam.
İşte durdurunca bakarsın.
Fraps'e nasıl duruluyor ki lan?
Ya Fraps zaten öyle çok büyük bir şey değil. Çektiği videolar on dakikalık yapıyorsun. on on beş işte iki üç part çekiyorsun, onları birleştiriyorsun. Soru dediğinde soru olsa keşke.
O ölmüyor ama ya. Ay kalk ayağa. Şimdi tabanca yerine A K kırk yedi alak. Ya da şu hayvan şeyi alak. Yok şu daha iyi. Oyunun her şeyi farklı var. Ah shit. Sen nereye gidiyorsun lan?
Şu oyunların sesini biraz kısar mısın?
Tamam. Options, audio.
Ha, Bitlis'i niye açmamışım? Güzel oluyor. Stereo. Ne oluyor lan? Enaplet. Ha iyi. Sesi kısıldı mı? Öldüm ben. <laughs>
Tam kısa oldu.
Ya niye buradan başladılar ki? Eh. Oha. A K kırk yedi ile doğmaca. Bem. Şuna geç. Nah yerim it. O nasıl bir ölüş tarzı lan? Bak burada en iyi yapacağınız şey. Tabii tutturabilirsiniz. Neyse. Go go go. Bunda gizlenmek vardı ha. Yalnız ben R P G kullandım. Bım.
Of!
Ne oldu?
Alttan LoL oynuyordum da. Pentakill atayım mı?
O ne lan?
Penta penta.
Ben bilmiyorum ki LoL'ü.
That penta of.
Ha Pipento. Ha bak şu güzel oluyor. <laughs> Gelin gelin. Ya ben öldürecektim. Senin yüzünden boşuna harcadım.
İlk bölümü geç, videoyu bitir.
Headshot. Ne?
İlk bölümü geç, videoyu bitir.
Niye? Ha doğru, zaten öyle yapacağım. Aba nereye kadar? Aba nereye kadar? Tek attım yalnız ha.
Bir saniye. Dur durdurur çağrısı yüklemeye
Aban nereye kadar? Aban nereye kadar? Acaba mermileri kaç?
Acaba Utku gelir mi?
Hepsine böyle tek atabiliriz. Uy, atma. Boom. Hay ben. Beni koruyun lan. Okey. Go go go.
Headshot.
Bir saniye bir şey vereceğim.
Koş koş. Dur şunun mermisini harcayacağım.
Solid copy, Hunter two one actual. Proceed with caution to the rally point. E P Ws may still be in the area, over.
Ben.
Ne? Ha doğru lan, daha bitmedi.
Hayır.
Boşuna mermi harcadık, tövbe.
Umut.
Hı.
Ne oynuyorsun?
Ben bir şey oynamıyorum, öyle dolaşıyorum. Utku bir şey soracağım.
Ha, efendim.
Of, biraz mikrofonu uzaklaştır gözünü seveyim.
Ağzıma gireceğim.
Ya tamam, biz kanal çekmeyecek. Kanal hangi, adı ne kanalın?
Sen ne, ne diyeceğim?
Kanalın adı ne?
Hı, Zanskar Gamers.
N- Ne? Senin şey mi? Bizim şey mi işte? Anladın sen ya.
Yanlış yazdım, hadi bay bay. Ben kapatıyorum.
Niye?
Anne, annem açmama izin vermedi. Hı.
Ya bu mu kanalın ismi? Tamam.
Player he. Pa Player değil.
Neyse. Ne yapıyorsun lan? Şakir. Nereye bakıyorsun? Za trolledim. Trolledim. Za za za. Arkadaşlar bugünkü bölümümüzde bu kadar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.